Leatherman Surge. Leatherman'ın büyük ürünlerinden, ağır abilerinden bir tanesi. Bu şekilde çok amaçlı bir çakı. Ben şimdi Leatherman'ın Surge'ün çok amaçlı kavramını nasıl bir adım ileri taşıdığını göstereceğim. Bakın şurada şöyle bir aleti var. Burada törpü yerine geçiyor. Burada da elmas bileme için E'ye yapmışlar. Tabi bu değiştirilebiliyor. Şöyle açıyorsunuz. Kendi aletinde bir delik var. Daha iyi tutsun diye şurada bir tırnak var. Ama standart döküpaj uçlarına takabiliyorsunuz buna. Ben şimdi buna bir demir testeresi takacağım. Craftomat'ın döküpaj ucu ve şimdi Leatherman Surge ile bunun nasıl uyumlu çalıştığını göstereceğim size. Bu sertleştirilmiş bir çelik. Demir kesmek için üretilmiş bir testere. Şöyle bir kilidim var evde bulduğum. Diyelim ki günlük hayatta öyle bir durumda kaldınız ki bunu açmak zorundasınız ve anahtarınız da kayıp. Şimdi o senaryoyu yapalım. Bu arada bir süre tutalım. Süreyi başlattım. Kesme başlıyoruz. 3 dakika oldu. 3 dakikada kilidi kestim. Tabii işi Bauhaus'un testeresi yaptı ama tabii tutan da Surge oldu. Burada elimle desteklemedim bunu. Güzel bir şekilde tuttu. Adı üstünde çok amaçlı.